Değerli milletvekilleri, tekstil ve hazır giyim sektörü kıymetlidir. Katma değer üretir, ithalattan fazla ihracat yapar, cari açığın kapanmasına olumlu etki yapar. İhracat kilo fiyatının bir buçuk dolar olduğu ülkemizde elli dolara kadar ihracat kilo fiyatını çıkartma potansiyeli vardır. İstihdama ama en çok da kadın istihdamına katkı sağlar. Kadının çalıştığı zaman bir eve iki maaş girer. O evde, o mahallede, o şehirde bolluk bereket olur. Refahın arttığı yerde suç oranı düşer, sosyal kültürel seviye yükselir. Nakit akışı önemlidir. Nakit akışı bozulursa batarsınız. Firmalarımız piyasadan yüzde elli, yüzde altmış faizle borçlanmak yerine yüzde beş, yüzde on zararına mal satıp mücadele etmeye çalışılıyor. Bu sürdürülebilir mi? Buna can dayanır mı arkadaşlar? Bu konuda bakan yardımcılarını ve iktidar vekillerini defalarca dinledik. Büyük ihtimalle benden sonraki hatip de aynı şeyleri tekrarlayacak. Diyecek ki dünyada resesyon var, tüm piyasalarda düşüş var. Krizin sebebi dış dünyadaki gelişmeler, savaşlar, ticaret savaşları. Vallahi de yalan arkadaşlar. Dünyada ticarette yavaşlama var. Fakat mesela Almanya'nın ithalatında uzak doğudan gelen mallarda artış var. Türkiye'den giden mallarda da ciddi bir düşüş var. Dış dünyadaki gelişmeler tekstil sektörünün sorunlarının belki de sadece yüzde onu, yüzde doksanı ne biliyor musunuz? Yüzde doksanı N A S politikalarıyla başlayan yanlış ekonomi politikalarıdır. Bakın, tekstilci için iplik, yani tekstilcinin ham maddesi o N A S politikaları başladığında dört dolardı. Dolar ise sekiz buçuk T L idi. O gün tekstilciler ihracat rekorları kırıyordu. Bugün ham madde iki dolara düştü, dolar kuru kırk iki liraya çıktı. Şu an mal satamıyor tekstilci. Bunun sebebi marka olamadı, verimli çalışmadı, yüksek teknolojili ürün üretmedi diye suçladığınız sanayici değil sizsiniz siz.